Dur şuna şuna. Doğru Adam Erdem olarak hepinize mutlu akşamlar dileklerimi sunuyorum. 19'u 46 dakika geçerken saatim neredeyim? Kocaeli ili İzmit ilçesi. Kocaeli ili <laughs> Kocaeli ili İzmit ilçesi. Şöyle şuraya da alayım. Caddeyi görsün bana ışıl ışıl. Şöyle dükkanları falan bir gösterelim sizlere. İzmit'te o meşhur yürüyüş yolunun olduğu, herkesin dolaştığı merkezdeyim. Şöyle alalım. Şöyle. Evet. Şöyle de biraz da şuradan da göstereyim. Çantamız da orada ama herhalde İzmit temiz bir semt. Burada bir şey olmaz diye tahmin ediyorum. Evet, bir de şuradan şöyle göstereyim. Evet, İzmit merkezden mutlu akşamlar. Görüşmek üzere. <laughs>